Arkadaşlar merhabalar. Bu YouTube kanalında her gün istisnasız bir video paylaşıyoruz. Eğer siz de beğenirseniz, memnun olursanız kanala abone olabilirsiniz. Bir de like atarsanız çok güzel olur. Bir de her gün saat 19'da kick.com/felatunbey kanalında yayına giriyoruz. Oraya da gelirseniz memnun olurum. Diyelim ve videomuza geçelim.
He. Bir dakika. Galiba yanlış bir yere geldim.
Mücahit.
Efendim.
Kanka ben daha kısa yolları keşfettim ya.
Harbi mi?
Ha.
Nereden?
Başlarsan gösteririm baştan.
Kanka yoktur, oraya kadar inmeyeyim şimdi, dur.
Peki.
Gelirsem şey yaparız. Buluşursak. Şimdi buradan. Zınk.
Benim yanımda kimse yok değil mi şu an? Ha bu varmış.
Ben orada yalnızdım arkadaşlar.
Ben orada yalnızdım. Aha, ben camın üstüne çıktım. Süper.
Camın üstüne çıktıysan geri in kanka. Oradan hiçbir şey yapamazsın.
Niye?
Neredesin şu an, bakayım dur yayına.
Camın üstündeyim. Buradan Melih götürüyordu ya bir yere. Melih gidiliyor mu buradan? Nereye gidiliyor? Ha, mikrofonu
Melih de bilmiyor ki.
Kanka Ray'a gitmen lazım işte senin.
Tamam, buradan raylara bir yere götürüyordu ya. Gitmiyor mu Melih buradan raya?
Ray Manifaritiko. Ray Şarimarifitiko. Ray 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 ray.
Ray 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 ray.
Mama mama.
Oğlum bir zamanlar ne meşhur videolar vardı ya.
Sama mama. Loy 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 loy.
<laughs> Aha, burada da çıkıyor bakayım. Tamam. Okey.
Ay.
Güzel. Harika.
Tutun artık bir yere be.
<gasps> Hayır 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 hayır. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sakin ol. Adamım sakin ol. Sakin ol. Tamam. Bir şey yok.
Düştün mü?
Sıkıntı yok ya. Yok ya, yok, yok, düşmedim. Biz kadınla konuşuyoruz kendi kendimize. Bir şey yok. Tamam. Bu kadar işte ya. Sen bu kadar ya. Yapabilecekken niye yapamıyorsun ya?
Hı. Salak asansöre geldim sonunda.
Tamam.
Keyfim yerine geldi.
Süperiz. Çıktın mı asansöre?
Evet.
Mis. Tamam.
Benim oyun bug'a girdi ya.
Alo, geldim.
Hoş geldin Melih.
Ben buradan gideceğim.
Hoş bulduk. Oo, Felatun Bey.
Aa!
680'lerdesiniz.
Evet. Kendi rekorumuzu kırıyoruz.
Mesela abi çok kötüsün ya.
<chuckles>
Ah ah düşüyordum. Ah.
Aa, Dadaş nereye gitti?
Benim oyun bug'a girdi ya.
Berra'ya çıktım şu anda.
Önümdeydim, bir an yok oldun.
Lan ne ara geldin buraya Treki?
Ya abi bir arama ya. Satayım ben düştüm ki.
<laughs>
Kanka ben yeniden başlatıyorum oyunu.
Ne var?
Benim oyun bug'a girdi.
X'e bas kanka. X'e bas.
Aa, bir şeyler oluyor Dadaş'a.
Bazen karakter şey yapıyor, yorulduğu için dinlenmesi falan gerekiyor böyle. Salması gerekiyor kendine. Düzeldi mi şu anda? Oğlum sen nereye?
Bakacağım.
Treki'ye bakın. Eksi 200 metrede. Oha. Çocuk cehenneme doğru gidiyor.
<chuckles> Enayi.
Oğlum cehenneme gidiyor çocuk. Eksi 400. Eksi 500. Oha.
Oğlum bu böyle rekor kırmış. Eksi 1200'e gitmiştir bu.
Ha eksi 1200 diyor çocuk bize. Lan ben de diyorum.
Tabii tabii.
Allah senin Melih ya. Yayındayız dostum. 2950 kişi şu anda seni izliyor. Ne demek istersin? Tamam.
Bu adam nasıl yapıyor bunu? Ben yaptığımda duvara vuruyorum. Hı.
<laughs>
Tamam, yaptım.
İkidir arıyor ya.
Ne istiyormuş?
Steam hesabımı istiyor.
Allahu Ekber.
Mesela abi hala burada mısın ya?
Lan yok, ben az önce 2000 metreye çıktım da düştüm aşağıya.
Oo. 2000 metrede oyun bitiyor zaten.
Yo.
Nasıl ya?
Bitmedi işte.
Mücahit abi biz bu oyunu var ya 10 yılda anca bitiririz biliyor musun?
Bu oyun bitiyor mu ki?
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? 25 yıl oynayalım yine bitiremeyiz ya. Bugün chatte neden konuşacak kimse yok.
Bence bitiririz abi.
Aa bak hakikaten Ercan yok.
Ben şu an Mücahit yanına geliyorum seninle.
Abi bütün çöpleri kutularını bulmamız lazım.
Ercan yok. Gizem de yok. Bir sen varsın Tunç kavga çıkaracak. Sen tek başına kavga edemeyeceğine göre. Ya şizofren değilsen.
<laughs> Şizofrenim diyormuş.
<chuckles> Şüpheli.
Olcan niye şizofren dedin ki şimdi?
Kendi kendine vurmaya çalışıyormuş.
Ayıp.
Şizofren değilsen dedim. Şizofren misin Tunç? Değilsin diye biliyorum ama.
Böyle yayıncı mı olur ya? Protesto ediyorum.
Ah! Lan!
Aa sakin bakın. Bu oyun sakin oynanacak bir oyun. Anasını satayım. Nereye gidiyorum?
Ben yine saçma sapan bir yere düştüm.
Mücahit abi ne oldu lan?
Ya
Düştün mü?
Yo. Ben 711 metredeyim şu anda.
Sakin ol ya tamam.
Melih şu telefonu sessize al.
Abi Erden yakın. Abi ben buradayım dinliyorum sizi.
Sinirimi bozuyor.
He tamam. Gizem kavga etsene birazcık. Bak Tunç'un canı kavga istiyormuş. Hadi ablası. Oğlum burada ne yapacağım Melih ben?
Mücahit yanına geliyorum ha.
Kanka gel gel.
Sen oralarla uğraş, ben direkt tren rayına geçeceğim ama haberin olsun.
Ben tren rayındayım zaten. Tren rayını da geçtim yani.
Allah Allah.
Evet. Tren rayının üstü işte de.
Bak sen. Lanet olası pis.
Kanka buradan sonrası yok ama. Atlasam düşer miyim lan acaba?
Kanka sen tren rayına düşmüş olsan şu an yol açıktı ama.
Hayır hayır ya tren rayının geçtim de tren rayının üzerinde böyle bir yer var. Oraya ya çıkar mı bilmiyorum. Gerilerek atlasam. Başka yer yok.
Hmm.
Ha tamam atladı lan. E güzel. Buradan ne yapacağız şimdi? Hadi Melih gel şuraya yardım et bize ya.
Melih'in kendine hayrı yok.
Gerçi eksiye giden bir çocuk bize ne öğretebilir ki?
<chuckles>
<laughs> Eksi 500 yaptı az önce.
Ayıp ayıp ya. Siz ne kötü niyetli insanlarsınız ya.
Oğlum, eksi, oğlum ben mi yaptım eksi 1000'i anasını dedim. Adam gitti eksi 1000 yaptı.
engelleyeceğim şimdi ya.
Yani oyunda öyle bir rekor yok yani. Öyle bir skor yok oyunda.
Melih engelle ne yapıyorsan yap da gel şuraya yardım et bize ya. Aa bu ne lan? Robot var burada Melih burada.
Hiç sorma.
Urgot mu var?
Robot.
<chuckles> Aynen Urgot.
<laughs>
Pardon benim kafa LoL'de kalmış.
Şako mu? Neden bu kadar?
Dadaş da biliyor ha işte. Dadaş şakomayın bu arada.
Şako ya.
<chuckles> Abi cehennemlik görmek isteyen baksın adam.
<laughs> Ya dur. Zıplayamıyorum ben. Pingim niye böyle?
Hayırdır? Niye o kadar mutlusun?
Hoppa.
Mutlu ol tabi de. Ne oldu?
Mücahit bu arada şu an düşsen ekranı kırarsın değil mi?
Kanka şu anda düşmemek için hareket etmiyorum. <laughs>
<laughs> Bekle bekle geliyorum ya.
Çarı AFK'ya bırakmış.
Hadi gel bakalım. Kanka geliyorum diyorsun 12 metredesin <laughs> gözünü seveyim.
Kanka ben yeni yerler keşfediyorum. Benim oyun bug'a giriyor. Bug'a bug'a. Şu an benim oyun bug'a girdi bak. Zıplamıyor karakter.
Allah Allah.
Bir kapatıp açacağım şimdi birazdan.
Ha? Tamam.
Vay.
Bir dakika geliyorum.
Hı hı.
<clears throat> Şu an el ısıtıyorum kardeş. Anasını satayım.
Ben o kadar yol çıktım hala 165'te miyim?
Mesela abi çok kötüsün.
Bana çok kötüsün diyene bak 80'de duruyor.
Mesela abi az sonra 1000'e çıkacağım, göreceksin ha.
Şey tamam sıkmadan verebilirsin. Ha. Yok.
Anasını sattım. Niye zıplamıyorsun ya? Benim çar grevde galiba. Şunu bir giy bakalım.
Mücahit. Başla da başlayacağım hadi. Mücahit nereye gitti ya?
Ya.
Mücahit.
Geliyor az sonra abi.
Mücahit şimdi şey yapacağım. Şaşırtacağım ya.
<chuckles> Aşağı attım.
Aşağı atacağım.
Baga girdi falan deriz ya, ne olacak?
Tabii canım, ne diyecek Allah Allah.
Yalandan dümenden kim ölmüş?
Bir şey diyemez o. Hiç sorma. Tekrar çıkılır zaten. Oyunu kapatıyor, tekrar açıyor. Yine yeniden başlıyor.
Ne oluyor lan?
Benim niye pingim var ya? Kapat bakayım. Şöyle yapalım. Lan sonunda zıpladın ya.
Sen misin ya? Mesih bye bye.
Nereye gidiyor? Ha, oraya.
Welcome to hell. <laughs>
Eyvah! Düşmemem lazım.
Mesela abi 5 kere düştüm aşağı geldim yani. Neredesin?
Düşme Ahmet'im.
Ahmet düşme.
Düşme Ahmet'im düşme. Hadi bakalım. Buradan en fazla nereye çıkabilir ki ya?
Pardon. Selamünaleyküm, geldim arkadaşlar.
Aleykümselam.
Lanet olası pislik, yanına geleceğim şimdi.
Ey, hadi sizi bekliyorum adamım.
Geldim geldim, az kaldı.
<chuckles> Yaklaşık bir 400 metre sonra yanında.
<laughs> Yok lan, hakikaten yukarıda.
Yok ya zaten bir zıplıyorsun 300 metre ya.
<clears throat> Hepiniz yukarıdasınız ya. Güzel bence de. Şimdi buradan Melih.
Tamam ben şimdi aşağı inerim.
Buradan ne yapacağız? Buradan muhtemelen şöyle bir şey yap. Oh.
Abi nerede olduğunu görmüyorum ki. Nasıl cevap vereyim sana?
Melih! Tamam tamam.
Birkaç kere daha zikredersen söylerim abi.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tamam geçtik. İşte bu.
Hadi bakalım.
İşte bu. Bu.
Bak ya burası benim en zorlandığım yer ya.
Bekle bekle.
Harbi.
Yes.
Şurası çok zor yer ya.
Treki geri geri gel, beraber gidelim.
Yok ya çıkamıyorum ben buradan, kafayı yiyeceğim.
Düş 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 düş. Bir daha dumanın içine düş.
Ananı avradım, ne oluyor? Benim çar.
Bak burada şöyle yaparsak aslında, bir dakika neredeyiz biz? Ha şurada.
Bir dakika ya.
Tam karşıya gideceğiz ya.
Plaza.
Zıplamamız lazım.
Nasıl satayım? Ben zıplamadım oğlum. Ben niye gidiyorum? Allah Allah. Neyse dur ben halledeceğim şimdi onu. Hadi bakayım. Yapayım mı? Ben gidene kadar. İçer niye WASD çalışmıyor?
Ben atlıyorum o zaman. <clears throat>
Ya ben düz yoldan şimdi.
Allahu Ekber. Atladı lan. İyi atladı ya, bir şey yokmuş.
Şimdi düz yoldan 5 saat çıkarım ben buradan.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Neyse. Aa oğlum, aa ben burayı yeni öğreniyorum lan. Vay be.
Bak Rizeli çok doğru diyor Tunç Yiğit.
Asansör buldum.
Senin karşına şu anda bugüne bugün ilk banlanan, kanalında ilk banlanan kişi var ona göre. Ayık ol. Tunç Yiğit sana da iyi şey kazandırdık ha.
Mücahit düşmüyor mu? Düşmedi mi daha?
Kanka yayınları izlesene, nerelere geldim ben ta.
Ne bileyim oğlum.
Ne bileyim oğlum.
Bak yayında. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Oh.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oh.
Oh canıma değsin.
Hayır.
Abi öyle bir bağırdın ki gerçekten canını alıyorlar sandım.
Oh.
Oğlum Melih sen şimdi buradaydın, ben seni gördüm. Nereye gittin lan? Aa Melih.
Heh. Ah, anasını sat.
Buradayım.
Buradan nereye gidiliyor abi?
Hayır, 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 hayır.
Ben <laughs> Abi intihar etti ya.
Hayır ya.
<laughs>
Çok iyiydi ya.
Hayır ya. Oh.
Enayi.
Ah.
<laughs>
Kardeşim geçmiş olsun ya.
Mücahit sanki sen benimle az önce dalga geçmiştin ya.
Aa, havada kaldı.
<laughs>
O ne lan? Harbi havada kalmış ha.
Hile aç. Hile açtı.
Harbi hile. Bak üstüne atlayayım
Abi
Abi şurada çok
Mücahit.
ya. Kanka ya. Şeydeyim.
Çıkıp kapatır mısın?
O çöp konteynere gemiye uçtuğumuz yer var ya, oradayım.
Yayını şikayet edelim.
Biliyorum oğlum ha.
Ben yayını şikayet ediyorum hileden.
Görüyor musun sen beni?
Görüyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum gelmiyor da lan.
Bak.
<laughs> Ha geldi. <laughs>
Gel kafa atacağım gel.
Dur bakayım, gelebilsem mi? Of ya.
Mesela abi niye çıkıyorsun ya?
Ha!
Hadi kardeşim 40 dakika sonra gideceğim zaten.
Ha.
Mücahit şerefinle baştan başladı.
Hayır.
Atlayacağım abi. Köşeye geçip ağlayacağım burada.
Neyse ben çıkıyorum düz yoldan ya. Ha. Buradan nereye gidiyorduk ya?
Bak ben de senin yanına geliyorum bak. Gel sana şeyi göstereyim Mücahit gel gel.
Mücahit nereye düşüyorsun moruk?
Gel sana kısa yolu göstereyim gel.
Ha dur dur geleceğim. Onu göster. Bir dakika dur bakayım. Şu anda ben kendi rekorumu egale etmeye çalışıyorum.
Ne oldu ya? Oha bu ne lan?
Oy. Abi oyunu bitirmişsin ya.
Oyunu bitirdim kardeşim tersten.
Penaltı.
Penaltı.
Ama tersten.
<laughs> Nasıl penaltı ya?
Tersten. Hadi kanka. Baştan başla ya.
Dur tamam geldim ya. Lanet olsun ya.
Gel bak gel.
Of.
Gel peşimden gel.
Vallahi heyecan yaptım ya.
Başka oyuna geçecek misiniz yoksa şey mi? Devam oyun.
Geçelim kanka. Şu başa bir bakayım Dadaş'ın dediği yere.
Tamam.
Direkt oradan atlıyorum bak buraya gel.
Ne avradını satarım oyun.
Buradan buraya atlıyorum bak.
Oğlum aynı yerdeyiz zaten.
Tamam yani. Kısa yol dediğim bu.
Oha.
He bunu biliyordum ya.
Deminden şimdiye geldi.
<laughs>
Oğlum sen bizi niye oradan uğraştırıyorsun bir de?
Kanka orası daha yakın ama sen bilirsin ya. Daha kısa. <laughs> Senin dediğin yer daha uzun mu?
Vallahi ben...
Ya var ya.
Neyse ya çıkalım çıkalım. Ben yeter artık.
Son deneme ya gel gel.
Bay bay ben yok yani.
Kendi rekorumu kırdım. Tamam hadi son deneme. Son deneme kanka. Düştüğümüz anda nerede olursa olsun hiç fark etmez. Düştüğüm anda ben kapatıyorum.
Ben de kapatacağım zaten.
Bekleme süresini arttırırsak zamanla daha ileri gidebiliriz.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Siz hangi oyun oynayacaksınız Mücahit abi? Left 4 Dead mi?
Mücahit.
Bilmem ki. Kanka düştüm ben.
Neredesin Mücahit?
Düştüm ben.